Muhterem kardeşlerim, şimdi bugün sizlere var ya öyle bir taktik videosu hazırladım ki bu taktik videosundan sonra var ya o bahis şirketlerinin tiftiğini attıracağız. Tiftiğini attıracağız. Şimdi kulaklarınızı dört açın ve size anlatacağım bütün bu şeyleri dikkatli bir şekilde dinleyin. Videoyu ileriye falan sarmak yok. Öncelikle bu videoya bir emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni atın. Eğer abone değilseniz abone olun. Bakın şimdi ben size bu videodan sonra bu bahis şirketlerinin tuzaklarından nasıl kurtulacağımız. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz öncelikle Martingale sistemi. Martingale sistemini biliyorsunuz. Ama biz bu Martingale sistemiyle rulet mulet oynamayacağız kesinlikle. Bir önceki videoda size bahsetmiştim. Ruletin ne kadar hileli, ne kadar bahisçilerin üstüne oynayan bir sistem olduğundan bahsetmiştim. Rulet oynayıp para kazanan dünyada bir tane bile adam yoktur. Ama ben size bu ruletin hilesiz olanını anlatacağım şimdi. Öncelikle ihtiyacımız olan kasa 2000 lira. Ama emin olun bu 2000 liranın 2000 lirasını hiçbir zaman kullanmayacağız. Hani orada bir garanti olsun diye. Aslında bizim kullanacağımız burada 30 lira, 65, 140 yani 300-500 lira bir para yani. Belki 300'e de gerek kalmaz. 200 lira bir para arkadaşlar. Bizim burada kullanacağımız taktik. Hani şimdi ruleti hepiniz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Hani ruleti oynamayan, bilmeyen yoktur. Kırmızı vardır, siyah vardır. Adam oradan topu atar. Ya kırmızıya düşer ya siyaha düşer. Ama o olay öyle bir şeydir ki yok 20 kere üst üste kırmızıya düşer. Yok 40 kere üst üste siyaha düşer. Ulan 35 kere üst üste çift geldiğini gördüm ya. 35 kere üst üste çift geldiğini gördüm. Hani bir kişi öyle bir. Arkadaşlar bu rulet olayında, tamam mı? İnsanların çoğunluğu nereye oynuyorsa tersine çıkıyor. Veyahut bazı kişilerin, bazı şanslı kişilerin direkt üstünü. Adam senin oradan bakiyeni, neye ne bastığını o top atılmadan dönüyor. O top adamın tam istediği yere düşüyor. Hatta şuraya videosunu bırakayım. O videoda detaylı şekilde anlattım. Size o topu nasıl yönlendirdiklerini söyledim. İşte buna düşmemek için arkadaşlar yeni bir bahis sistemi buldum arkadaşlar. Şimdi ondan önce tabii Instagram adresimden beni takip edin. Instagram adresimden beni takip edin. Size vereceğim bu maçları kesinlikle kaçırmayın. Instagram adresimden beni takip edin. Instagram'da günlük NBA maçları veriyorum. NBA olduğu sezonda. Onun haricinde normal maçlarımı veriyorum. Onun haricinde sorunuz şeyiniz olursa muhakkak beni Instagram'dan beni ekleyerek Instagram'dan soracağınız soruları sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi herhangi bir bahis sitesine gireceğiz. Şimdi bakın, bu benim taktiğim şey içindir. Onu sizlere söyleyeyim. Yasal iddiada oynayanlar için değildir. Yurt dışından oynayanlar içindir. Yani kimseye gidin yurt dışından bahis alın demiyorum. Yurt dışından oynayan kardeşlerim içindir vereceğim taktik. Hali hazırda oyun. Ha şuradaki adama gidip de kardeşim git yurt dışından oyna demiyorum. Herhangi bir site falan reklamını meklamını yapmıyorum. Sadece yurt dışından oynayan kardeşlerime, Türkiye dışındaki sitelerden oynayan kardeşlerime önereceğim taktiktir arkadaşlar. Şimdi basketbola girdiğiniz zaman çeyrek tek çift diye bir seçenek vardır. Bakın, çeyrek tek çift. Yani birinci çeyrek, birinci periyotta maç tek mi gelecek, çift mi gelecek? Misal örnek veriyorum. İlk periyot 10-11 bitti. Bir İspanya Ligi maçına oynadınız. 10-11 bitti. Ne demek bu? 21 sayı çıktı. Tek oldu. İkinci periyot 20-22 bitti. Ne oldu? Çift oldu. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şimdi şuradan maç koleye girdik. Bugünün bülteninde şöyle göstereyim size. Bakın. Şu maçları yeni seklemde açalım. Şöyle birkaç maç açalım şöyle sıradan. Bakın arkadaşlar, Valencia Saski Baskonya maçı. Hani bu oyunda öyle basketi masketi bilmenize şuna buna hiç gerek yok yani. Ha, hiç basket bilmeyen bir adam bile, rulet oynamayı bilen adam bu oyunu da oynar arkadaşlar. Bakın şimdi. Ne gelmiş ilk periyotta? İlk periyotta 22-18 çift gelmiş. İkinci periyotta ne gelmiş? 26-13. Ne oldu? 39. Tek oldu. Ne oldu? Bir çift bir tek oldu. Ondan sonra ne gelmiş? Çift gelmiş. Çift gelmiş. Hani bu maçı geçtik. Bu maçtan biz tekimizi aldık. Bakın şimdi. Geldik. Real Madrid maçına da bakalım. Ne olmuş? Tek birinci periyot. İkinci periyot tek. Üçüncü periyot çift. Arkadaşlar. Hani şu bir şey 4 periyot oynanıyor ya bir basketbol maçı. Bir basketbol maçında 4 periyodun 4'ünün de çift veya tek gelmemesi gerekiyor bizim bahisimizin kazanması için. 4 periyodun 4'ü de tek veya çift gelirse işte o zaman nanayı yedik. Ama o da çok çok zor geliyor. Hani belki 10 maçın 15 maçın birinde 4 maçın 4'ü de çift veya tek. Ha 4 maçın 4'ü de çift veya tek gelince biz batıyor muyuz? Kesinlikle batmıyoruz. Yani kesinlikle batmıyoruz. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Önce şu maçları göstereyim sizlere, bakın.
Ludwigsburg Bayern Münih maçı. Ne olmuş? Çift olmuş, tek olmuş. Bakın. İlk periyot çift olmuş, ikinci yarı tek olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Ne olmuş bakın. 33-34 işte tek olmuş, 26-40 çift olmuş. Hemen arkasında. Ne olmuş? Tek olmuş. Tek olmuş. Çift olmuş. Üçüncü periyotta yine devran dönmüş arkadaşlar. Her zaman için çift veya her zaman için ruletteki gibi 15 kere üst üste kırmızı, 20 kere üst üste siyah gibi bir durum yok arkadaşlar. Hani dediğim gibi alın elinize yazı turayı, 300 kere 500 kere atın. Hiçbir zaman için 15 kere 20 kere üst üste tura veya yazı getiremeyeceğinizi kendiniz de göreceksiniz. Bu canlı kasinoyu çalıştıranlar işi şansa bırakmayacak kadar kurnaz adamlar. Hani işi şansa kesinlikle bırakmıyor. Ya ben şanslıyım kazanacağım, yok kardeşim. Herkes kaybedecek. Kim kazanacak? Sadece sitenin sahibi kazanacak. Sistem bu şekilde işliyor. Yani kimseyi göremezsiniz. Ya kardeşim at yazı turayı. 30 kere at yazı turayı. 1000 kere at yazı turayı. Üst üste 20 kere, 25 kere, 30 kere tura veya yazı gelsin. 1000 kere at. Gel benim yüzüme tükür kardeşim. Aç bir saat canlı kasino izle, kesin denk gelirsin. 25 kere üst üste çift geldi. 25 kere üst üste. Yok kardeşim, matematiğin doğasına aykırı. Bu matematiğin doğasına aykırı. Bir kere iki kere tura geldiyse üçüncüye yazı gelir. Hadi 4 kere üst üste örnek veriyorum çift geldiyse beşinciye tek gelir. Hani bunun şeyi budur arkadaşlar. Alın ha, gösteriyorum sizlere. Tek tek gösteriyorum. Ne olmuş bakın. Tek, tek, çift. Üçüncü periyotta çift olmuş. Dördüncü de çift olmuş. İki tek, iki çift olmuş. Bakın. Ne olmuş? Çift, çift, tek. Üçüncü periyotta teke dönmüş. Hani meseleyi anladınız umarım. Bakın şimdi. Çift, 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 çift. Bakın bunun dördü de çift olmuş. Ha, kaç 10 tane maç geçtik, bir tanesinde düştük. Dördüncünün dördüncüsüne de şey düştük değil mi? Sistemimiz şu şekilde arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin. İlk periyodu oynanan canlı basketbol maçlarına gireceğiz siteden. İlk periyodu oynanan maçın ilk periyodunda ne çıkmış? Çift mi çıkmış, tek mi çıkmış? Sonra tekrardan biz buraya geliyoruz, tamam mı? İkinci çeyrek şeyi. Birinci çeyreğin tek çift gelmesi bizi ırgılamıyor. Orada canlı bahiste yazıyor zaten. Bak şurayı karıştırmayın. İkinci yarıyı falan karıştırmayın. İkinci çeyreğe oynayacaksınız. İkinci çeyrek tek, tek mi çift mi seçeneğe çıkıyor. 1.89 oranı var arkadaşlar.
Eğer ilk periyot çift çıkmışsa tek oynayacaksınız. Tamam mı? Gelmedi mi? Yine 3. periyot, 3. çeyrek için de tek oynayacaksınız. Yine mi gelmedi? 4. çeyrek için de tek oynayacaksınız. Geri dönelim arkadaşlar. Ne demiştik? 30 lira attık. İlk çeyrek, ikinci çeyrek teke. İlk çeyrek çünkü çift çıktı. Örnek veriyorum. Gelmedi mi? Üçüncü çeyrek teke 65 lira atıyoruz. Neden 65 lira atıyoruz? Çünkü oran 1.89 olduğu için. Onu paramızla tamamlıyoruz. Yine mi gelmedi? Dördüncü çeyreğe 140 lira atıyoruz. Diyelim ki arkadaşlar hani gösterdiğim gibi çok çok nadir çıkıyor. 4 periyodun 4'ünün de tek veya çift çıkması. Diyelim ki 4 periyodun 4'ü de tek veya çift geldi. Ya bütün şey full geldi. Ama açın şeyi Maçkolik'ten bakın arkadaşlar. Ya üst üste 4 periyodun 4'ü de çift veya tek gelen maça düşme ihtimaliniz çok çok zordur. Şimdi açacaksınız oradan şeyi başka basketbol maçını. Basketbol maçlarını diyelim ki 4'ünün 4'üne de tek düştünüz. Normalde düşmezsiniz çok büyük bir ihtimalle. İlk denemenizde alırsınız veya en fazla ikinci, en fazla üçüncü şu 140'ı attığınızda muhtemelen devran döner. Çift geliyorsa illaki tek gelir. Siz parayı alırsınız. Diyelim ki alamadınız. 4 periyodun 4'ü de çift geldi. O zaman 280'i nereye atacaksınız biliyor musunuz? İlk iki periyodu aynı çıkmış maça. İlk iki periyodu aynı çıkmışsa bir maçları seyredeceksiniz. Tamam mı? Aynı şekilde. İlk iki periyodunda tek mi çıkmış? Tek mi çıkmış? Üçüncü periyoda 280 atacaksınız. Tamam mı? Ondan sonra üçüncü periyotla mı tek geldi? Şans bu ya. Hani iki maçın ikincisinde de nereden baksanız kaç periyottur hep teke düştünüz. Bu kez 600 lira o maçın dördüncü periyoduna gireceksiniz arkadaşlar. Artık o da bir yerde gelecektir. O da mı gelmedi? O da mı gelmedi? Sıradaki maçı takip edeceksiniz arkadaşlar. Sıradaki maçlardan ilk 3 periyodu son olarak şu 1250 liramızı ilk 3 periyodu çift veya tek olan maça şey yapacağız, tamam mı? İlk 3 periyodu çift veya tek gelen maçları takip edecek. İlk 3 periyodu çift gelen maçın bir tanesine en son teki oynayacağız. Artık o da kaybederse 2000 liramız gitmiştir. Ama çok çok büyük ihtimalle yani bir günde belki iki tane bile böyle tüm maçları tek gelen veya tüm maçları çift gelen oyun çıkmıyor. Hadi çıktı diyelim.
Seni mi bulacak? Hadi buldu diyelim, 3 kere üst üste mi bulacak? Hani artık bu 3 kere üst üste bulana kadar siz bu 2000 liranızı emin olun 5000 ettikten sonra buluyor arkadaşlar. Ben kendim bunu oynuyorum uzun zamandır. Bunu test ediyorum. Hani bu taktiğin kazandırmama şansı yok arkadaşlar. Ya çok çok şanssız, bahtsız bedevi değilsen, tamam mı? Hani gireceksin, ilk periyot çift mi gelmiş? Teke 30 atacaksın. Gelmedi mi? 65 atacaksın. Üçüncüde de mi gelmedi? Dördüncüye 140 atacaksın. İstersen 140'da bitirebilirsin. Üste gitmeyebilirsin. Anladınız mı? Daha fazla şey yapmayabilirsin. Onu zarar olarak yazabilirsin. Zaten o maça karşılaşacağın günde 2 tane 3 tane. Onun harici bütün maçlarda yine alırsın alacağını. Dediğim gibi arkadaşlar, taktiğimiz bu. İsterseniz deneyin. İsterseniz kendiniz de maç koleye girin, bakın. Geçmiş maçlara bakın. Ne oynanmış ne oynanmamış kendiniz analiz edin. Hani sonra basketbol maçlarını takip edin. 4 periyodun 4'ünün de çift veya tek gelme ihtimalinin çok zor olduğunu göreceksiniz. Ha, imkansız demiyorum ben size. Çıkıyor diyorum günde ama çok çok zor arkadaşlar. Hani bundan ekmek yedirecek kadar zor. Zaten rulet denen oyun o yüzden icat edilmiş. Ben size burada ruletin gerçekten hile, ben inanmıyorum. Yani bir basketbol maçında, özür dilerim bir su içeyim. Bir basketbol maçında hani kolay kolay ben tekine çiftine de kimsenin şike yapacağına ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Hani artık şans, ya tek gelecek ya çift gelecek. Ama bu her zaman her zaman buradaki mantık nedir? Tek gelmez. İlla ki devran dönecek, çift de gelecek. Alın elinize yazı turayı 100 kere atın. Bu ruletteki gibi 20 kere, 25 kere, 30 kere, 40 kere tek veya çift geldiğini hiçbir zaman göremeyeceksinizdir arkadaşlar. Bu sadece bu canlı kasinolardaki manyetik sistemlerin insanları sömürmesinden başka bir şey değildir arkadaşlar. Eğer dürüstlerse atsınlar yazı tura, oynayalım. Atsınlar yazı tura. Bir tane adam atsın eliyle yazı tura, oynayalım. HD kameradan bakalım, oynayalım. Kimsenin işine gelmez arkadaşlar. Çünkü o rulet makinelerinin hepsi hileli. Eğer rulet oynayacak arkadaşlar için çektim. Rulet oynayacağınıza bunu oynayın kardeşim. Bence bu çok daha ruletten çok daha fazla kazandıran bir taktiktir. Görüşürüz. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.